Aha! Aha!
Aha.
Yok can yenimeye bak amına koyayım, bu ne?
Siz niye böyle götüsünüz? Hepiniz ya.
Ben götüm vücut bulmuş haliyim, bana ne anlatıyorsun?
Bu adam osurup izliyor.
İsmoş öl ya, öl öl. Örs oynuyor, her şeye örs oynuyor.
İsmail bana, İsmail bana insana iki tane video atmış. İkisi de güzel bir kadın osurma videosu.
Bana bakmış amına koyayım, izlemedim. Açtım kapattım.
Açtım kapattım ben de tahmin ettim böyle ya yorumlarına baktım.
Diliş, Sanatın memeler nasıl?
Ya da videoyu biliyordum. Oo çok iyiydi. Beğendim.
Sondaki
Oğlum ben de attım ama osuruyor.
Sondaki çok iyiydi.
Yok izlemeyeceğim.
Umarım gelecekte karın bağırsak kanseri falan olur da full osurur ya.
Boşarım ki.
Sence yirmi beş A P abi.
Boşarım.
Umarım, umarım İsmail karılarını lanetliyorum. Kimle Osurmaktan götü patlayacak hayatım.
İsmail birisini arasana random.
Random birisi arıyor.
yirmi beş A P mi? iki random mu yirmi beş A P mi?
Sen birisini ara.
İki random.
Şey osuruyor musunuz?
A P geldi. Aa, A P geldi. Size kötü bir haberim var.
Hayda.
Şimdi niye full can?
Doldurdu.
İlter, Kime vurdun?
Doldurdu.
Yine vurdum.
Boşalt boşalt.
Yine vurdum.
İsmoş. Az önce İlter kime vurabildi mi İlcin'e?
Vurdum.
Ben hiçbir şey görmedim doldurdudan sonra. Ha.
İsmail.
Konuşamıyorum kanka. Böyle adam şu boyutla yüz on altı k vurdu şu boyutla.
Bozuk ya oğlum.
Nasıl hasar vuracağım ya? İtemlerine bak ya. Nasıl hasar vuracağım bunu?
Oğlum Serhat'ın boyut ne öyle? Alo. Oğlum Naciye vuracağın üstüne vursana, Naciye düşecek zaten. Al sana.
Ya git ya.
Dalga mı geçiyorsun ya? Ben hiç anlamadım.
İsmail inşallah.
Merhaba.
Hop. Ya oğlum sal da ya kanka kocaman boyutuyla bir kill bile aldırmadı. beş yüz gold alacağız çok mu ya?
beş yüz çokmuş.
Allah Allah önceki maçta şey peşimizi bırakmadı. Dostlarımız iki yüz elli gold vermeme peşinde. Allah Allah gebertene toplayacak.
Benden kaçıyorlar. Hep
Önce Mind Game gördün mü? Şuna vur dedim vurdu sonra bir patlattı.
Komik kısmı
Nereden aklıma geldi amına koyayım?
Ben de on, ben de onları kere almaya gidiyorum.
Ya amınıza koyayım. Art, ha, kim o? Siyah sil içmiş amına koyayım bir de ya. Adam dümdüz rüzgar etti ulti yaptı içeri ya. Am, am görmemiş ya. Am görmemiş. Am, am görmemiş ya. Ben gidiyorum abi, su dolduracağım. Am görmemiş.
Ya ben daha
Alt taraf.
Kaç kaç kaç.
Düşürdüm adamı.
Şeyin attı.
Dur ben şeyi.
Bu C C ne?
Düşünmemiz lazım.
Bu C C.
Pussy.
Setin yüzde yirmi beşi bile çok vuruyor ya.
Oğlum combo break break yok mu amına koyayım? Ne?
O kadar yaşamadım
Kanka evet bu arada. Bence combo break kaldırmış olabilir ya. Ben beş saat stun yiyorum, hiçbirine combo break'e girmiyorum.
Combo break için beş saniye stun yemeniz lazım. beş saniye ölüyorsunuz zaten.
üç sıçradım bile kaçamadım.
İsmail'in şu neydi bir yer aldığı el var ya. Ben yedi tane ne stun yemişim hala vermemişti ve aralıklı yemiştim.
Şey,
Nasıl işime geliyor?
Amına
Ya da neymiş bunlar ya?
Aaaa çıldıracağım.
Bir dakika. on K
Mistik yumruğu mu var İsmail?
Nasıl yemiyor?
Mistik yumruğu var.
Allah sen kahretsin.
Kanka ben bir Varus olarak nasıl beş bin gerçek hasar yiyip hayatta
Oluş.
Az bir dur, az bir dur, az bir dur, iğrenç herif, az bir dur ya.
al,
Oluş buraya gel.
Oluş diye.
Hani konuşmuyordun ha?
Psikolojik şimdi ha bu işler böyle olmuyor.
Yaptığı harekete bak ya.
O işler öyle
Bunlar niye ölmüyor?
Yaptığı harekete bak, öl ya. öl ya.
Bunlar niye ölmüyor?
Bak dur dur dur.
Şeyi çağırıyorum, Jahreyn'i de çağırıyorum.
Olur mu? Lokma da döktü bizi.
Tabii tabii.
Lan çıkacak mıyım? Teşekkürler. Lan senden çıkayım, standan standan.
Bunu koyayım, beynimi öyle bir kapatıp istiyorum ki Slashman Lissandra sanıyordum beş dakikadır.
Beni kesti ve İstiklal Marşı okumaya başladı sadece.
Orhan, ne zaman lol yüklüyor?
Abi eee... Yiğit'e bir sormam ben.
Kanka biz...
Biz birinci olduk bu arada.
İyi izin versin.
Biz birinci olduk.
Öyle artık öyle, Allah seni kahretmesin.
Hemen Arcane Hook alacak para toplayıp geleyim.
Arcane yok mu sende?
Öyle baktın Allah Saygı duruşunda.
Bende şey var. True Damage var.
Oo.
Gerçi True Damage daha iyi amına koyayım.
Yok yok Arcane.
Gitti ya.
Aha böyle olunca oluyormuş.
Riot'u dava etti.
Bu ne oğlum? Arkada
Merhaba.
Merhaba.
Oo oğlum bu stun süresi ne ya?
Deşit lan bana. Zed bayağı vurdu bana ha. Yardım etme.
Oğlum hile var, ben bir ve bir kaldım.
Oğlum bu ne?
Hile var.
Hile var gerçekten.
Kanka gel ya ben başlarım böyle öyle ya.
Abi şike var ya.
Gel
Abi.
Yani sözler tabir edilebilecek bir şey değil pek. De benim bir mana vere falan almam lazım. Bana bir çık yoksa.
Güçlü kadın neyse ben kadınım hadi.
Kadının neyse ben kadınım.
Güçlü kadın Üstüne basıyorum.
Kanka it's why.
Allah'ım bu ne oğlum? Bu boyutlar ne beyler?
Oğlum gerçekten sizin bu V S ne kanka? Gördüğüm en güçlü feminist olabilir ya.
Abi Red'in tipe bak.
Bin stack
Fark etti öleceğini. Nasıl keseceğim merhaba.
on iki bin canı var oğlum adamın.
Ponçiyim.
Anatema falan almış yani.
Lan can alıyor.
Biliyor bir şeyler.
Bunun refleksi biraz dandik galiba. W atmadı.
Çok iyi refleksi.
Ne refleks oğlum? Ne yapacak refleks? Karaktere bak.
Ölüyor.
Ölüyorum evet.
Nasıl
Yine basmadı.
Böcek istemiyorum.
Yemekten çıkan. Bunu artık şu
Ah.
Ama zaman.
İmdat.
Niga öldü.
Ay ay. Slash balına hayatını yurdunu.
İsmoş.
Halledeceğiz, hiç sıkıntı yok.
İsmoş.
Lose combo gidiyorum, hiç sıkıntı yok.
İsmoş.
Hiç sıkıntı yok.
Oğlum bir şey soracağım amına koyayım. Niye hiç sıkıntı yok diyorsun?
<laughs> Söyle söyle.
<laughs> Adama bir şey hiç sıkıntı yok.
Öyle bir şey ki sıçtık gibi.
Ya sıçtık zaten, onu geç de. Bak şimdi. Sana bir fırsat sunuyorlar. İstediğin karıyla sikişebiliyorsun. Kimle sikişebiliyorsun?
Allah'ım.
Tamam burada.
Diriltirsin, diriltirsin.
Oğlum ciddi diyeceğim bu arada. En fazla ben yaptım. Bana
Hayır etmeyeceksin, etmeyeceksin.
Yok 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 yok.
Hareket etmek istiyorum. Oğlum hareket
Yok yok.
Yok yok. Bu dünyada her istediğin olmaz.
Adam W basmıyor. Adam W çok vuruyor. Adam W çok vuruyor.
Bu ne? Yarım saat.
Bu ne harbiden amına koyayım.
O eğlence.
Sonra da baksana amına koyayım, hiç konuşmuyor bak. Tryhard orospu. Hı dedi ha.
Çok güzel, inanılmaz iyi geldi bana.
Hard görüyor musun? Tryhard'la görüyor musun Hard?
Vallahi bu neymiş oğlum siz?
Sadece ı dedi bak. Sadece ı dedi.
Adam harbi ı dedi sadece.
İsmail ne haber?
Ha, ne haber? Ha?
Ne ne haber?
Senin ben ağzını yüzünü.
Sen niye Samira kullan kullanıyor musun?
Samirok satacaktım işte, unuttum.
Ortada yok lan. Var mı?
Ne? Var, elli üç vurmuş amına koyayım.
Kardeşim ne kadar iş yapmış öyle.
Aha. Onun üç dört tane küçük şampiyon çoğaltıcı. Driven
Oğlum sen Kürdün orada aslında.
İsmail Kürt mü?
Ama
Oğlum ne diyorsun sen?
ne?
Rastgele öğren. Rastgele. Ha.
İsmail bir konuş bakayım.
Sözü ben tankım.
Şu an baş.
Haberin olsun. Sözü ben tankım.
Amına koyayım Avrupalı Kürt.
Gelmiyor sesin. Avrupalı Kürt.
Ananı sikeyim. Ben de Vayne'e yüksek
Ne oluyor amına? Ne oluyor amına?
Yani plan derken ben, ben Oynuyorum.
O ne oğlum? Ne yapacağız?
Ya hayırlar.
Götten taşıyız, ne yapacağız?
Tam ölmedim ya ben.
Aha.
Kanka ben ben la ben.
Geliyorum geliyorum.
Adam en son sinirlendi bulacağım.
Hadi
Neymiş oğlum bu? Yapay zeka ne amına koyayım ya? Çok zeki.
Ben Haber ver de ben kendi ultimi
W'ye mi geldi, W'ye mi?
Eee
Aa bunlar yine iki kişi geldiler değil mi?
Naci ne oluyor amına koyayım, hiçbir şey görmüyorum.
Ultim silindi! Ne demek ultim silindi?
Yüzünden yok oldular, bu ne?
Oğlum bu ne?
Merhaba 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 merhaba. Ordu! Porno saldırısı özel.
Bu ne?
İlter ultim silindi. İlter ultim silindi.
Hareket edemiyorum, hareket edemiyorum.
İlter ulti atarken Molde ultisi şu oldu, ultim silindi, tek yedim.
Ben çıkıyorum.
Ya amınıza koyayım, bu ne ya?
Sileş yok mu? Direkt
Ya kanka salın beni.
Ben açtım.
Yok yok.
Doldursun beni, öldüm zaten.
Fortnite açtım.
Benim geliyor.